Merhaba arkadaşlar, malum MSÜ yaklaşıyor. Bugün size hem MSÜ'de hem TYT'de %100 soru gelecek bir konu seçtim. Cümlenin ögeleri. Cümlenin ögelerinden soru sorulmadık sene yok arkadaşlar. Hemen sorumuza bakalım. Öge dizilişiyle alakalı bir soru sormuş arkadaşlar bize. Bu tarz sorularda size bir taktik vereceğim. Bunu mutlaka kullanmanızı istiyorum. İlk yapacağınız şeyi söylüyorum arkadaşlar. Önce yüklemlerin yanına bakmak. Yüklemin yanına bak. Yüklemin yanındaki sözcük eğer ını, ini, y, yi, n, ni gibi bir ek almışsa belirtili nesnedir. Yüklemin yanındaki sözcük ed'den eklerini almışsa dolaylı tümleç ya da zarf tümlecidir. Eğer niçin, neden, nasıl, ne zaman sorularına yanıt vermiyorsa yer tamlayıcısı diyeceksiniz. Veriyorsa zarf tümleci diyeceksiniz. Son olarak yüklemin hemen yanındaki sözcük zarf fiil eki almışsa, edat almışsa, SSA almışsa o zaman da zarf tümleci diyeceksiniz. İkinci yapmanızı istediğim şey ise şu. Öznenin yerini tespit edin. Yani özne nerede? Özneyi tespit et dedim. Haydi şimdi bu taktikler ışığında sorumuza bakalım. Arkadaşlar bir de diyor ki yüklemin hemen yanında ını ini. Benden ne istiyordu yüklemin yanında? Belirtili nesne. O yüzden bunun cevap olma ihtimali yüksek. 2'de ne diyor okudunuz. Yanında ne var? Da de. He, bakın bu cevap olamaz. Bunu eledik. Niye? Da de varsa yer tamlayıcısıdır. Burada benden belirtili nesne istiyor. Verimli kılıyor demiş. Yüklem hemen yanında ını ini var. Belirtili nesne olabilir. Bu da cevap olabilir. Çalışıyor demiş. Hemen yanında D var. D varsa dolaylı tümleçtir. Bu doğru cevap olamaz. E'de ne diyor? Kaleme alıyormuş demiş. Hemen yanında ını ini var. Belirtili nesne. Bu da cevap olabilir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere iki şık elediniz. Şimdi öznenin yerine bakın. Özne nerede? Balığını yerdi kim? Babam. Özne başta. Benden de zaten başta olmasını istiyor. Cevap gene A olabilir. C'ye bakın, verimli kılıyormuş. Kimler kılıyormuş? Gençler. Özne başta. Cevap bu olabilir. E'ye bakın. Ünlü şair kalem alıyormuş. Ha, özne ortada. O zaman cevap bu olamaz. Gördüğünüz gibi şıklarım 2'ye kadar düştü. Şimdi biraz önce ne dedim hatırlıyor musunuz? ED'den olmak zorunda yer tamlayıcısında. Şimdi C'ye bakın arkadaşlar. ED'den ek almış bir şık kelime görüyor musunuz? Hayır. O zaman C'de gitti. Doğru cevabınız Adana oldu. Bakın şimdi babam özne, her zaman zarf tamlayıcısı. Bu lokantada gördüğünüz gibi da D var. Yer tamlayıcısı. Balığına zaten belirtili nesne demiştik. Yerde de bizim yüklemimiz, cevabınız Adana arkadaşlar. İşte yapmanız gereken bu. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.